Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün Abdullah Samet Afaracı hocamızın kaleme aldığı İbadetin Özü Dua adlı kitapla karşınızdayız. Allah Azze ve Celle Abdullah hocamızdan razı olsun. Çok kıymetli, çok derin manalar içeren, kişinin hem ilmi açlığını hem manevi açlığını doyuracak, susuzları suya kandıracak çok kıymetli bir eser. Gördüğünüz gibi çok kalın olmayan, çok çok da kısa olmayan, meramını gayet güzel bir şekilde ifade eden, içerisinde birçok meseleyi izah etmiş ve birçok dakik noktalara değinmiş, dakik izahlarda bulunmuş çok kıymetli bir eser. Kitaba Nurettin Yıldız hocamızın da takdim yazmış olması, şöyle arka kapakta da gördüğünüz gibi takdim yazısı yazmış olması da ayrı bir güzellik olmuş. Kitabın değerini daha da arttırmış. Nurettin hocamız takdiminde şunlara vurgu yapmış. Dua adeta bizim için çöllerdeki pusulamız gibidir. Kaybolduğumuzda onunla yolumuzu buluruz. Öyleyse duanın nasıl yapılması gerektiğine dair ele alınacak kitap da evveliyetle bizim için ciddi bir önemi haizdir demiş. Ve kitabın ihlasla dua edilmesi hususundaki vurgusunu ele almış ve bu kitabı da ihlasla yapılmış bir salih amel olması noktasında bir temenniyle takdim yazısını bitirmiş. Abdullah Samet Afaracı Hoca burada birçok meseleye değinmiş ve kitabın sonunda da Abdullah Azam'ın sabah ve akşam yapılması gereken zikirleri, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnette sabit olduğu gibi sabahları ve akşamları ne tür zikirlerle, ne tür dualarla Rabbine yaklaştığını ele aldığı eserini kendi notlandırmalarıyla, güzel tariflerle ele almış, yerinde ve dakik izahlarda bulunmuş, anlaşılmayacak kelimelerin izahını yapmış, hadislerin tahricini ve yeri geldikçe içerisinde değinilmesi gereken yerlerine vurgu yapmış. Kitabın içerisinde dua ediyoruz ediyoruz olmuyor. Bunun sebebi ne olabilir gibi bir sorunun cevabı da var. Dua, kitabın içerisinde dua ve tevhid ilişkisi de var. Kitabın ilk bölümlerinde ciddi bir yekün tutuyor. Dua ve tevhid ilişkisi. Hangi şartlarda ve hangi şekillerde dua edersek Rabbimiz bunu kabul eder? Duanın kabul şartları nelerdir? Hangi zamanlarda dua yapmak daha çok icabete peşinden getirir? Hangi mekanlarda dua yapmanın karşılığını daha çabuk görürüz? Hüzünlendiğimizde, yeise kapıldığımızda ne tür dualar yapmamız gerekir? Muhammed Aleyhisselam'ın duaları nelerdi? Kabul olunmuş peygamber duaları nelerdi? Muhammed Aleyhisselam'ın İsmi Azam duasıyla alakalı hangi kavilleri vardır? Allah'ın kendisiyle istenildiğinde icabet edeceği, reddetmeyeceği o ismi azam üzerine ilim ehli ne demiştir ki çok önemli bilgiler var bu kitapta o konuyla alakalı. İbn-i Kayyım ve İbn-i Teymiye dua ve tevhid ilişkisini nasıl ele almıştır? Tevhidi rububiyet ve uluhiyet şeklinde ikiye ayırmanın Maturidiler indinde de bir karşılığı var mıdır? Örneğin Abdülfettah Ebu Gudde rahimahullah bu olaya nasıl yaklaşmıştır? Meseleleri ele alan kitap Eddua muhul ibade, dua ibadetin özüdür hadisini kendisine rehber almıştır. Eddua huvel ibade hadisini temele almıştır. Müellif rahimahullah ilahın kendisine ibadet edilen zat olduğunu, ibadetin özünün de dua olduğunu vurgulayarak duanın Allah'tan gayrısına yapılmaması gerektiği üzerinde önemli durmuş ve tesbihle dua sünnette yeri var mıdır? Caiz midir? Bu konuları da ciddi bir şekilde güzel izahlarla ele almış. Çok kıymetli, çok değerli bir eser. Hocanın hem bu eserini hem telif ve tercüme eserlerini tavsiye ederim. Bilhassa akaid meseleleri üzerine notlar adlı kitabı da ilgisine kesinlikle okuması yönünde tavsiye ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.